Bundan sonra 3,5 ver bana.
Ya sen ne iyi adamsın ya. Vallahi şu an çok duygulandım ya. Normalde ev sahipleri kirayı arttırır. Sen benim kiramı düşürdün.
Oğlum ben de eskiden kiracıydım. Benim ev sahibi bana çok sıkıntılar yaşattı. İnsan insanın halini anlaması lazım.
Aynen öyle emmi. Belli ki ev sahibi sana büyük zalimlikler yapmış ama sen bana yapmıyorsun.
Yapmam. Oğlum zaten aldığın 3 kuruş maaş. Bundan kiranı mı ödeyeceğim, doğalgazını mı ödeyeceğim, suyunu mu ödeyeceğim, elektriğini mi ödeyeceğim? Bunlardan sonra sen nasıl rahat yaşayacaksın? Onun için bana 3,5 ver, tamam mı?
Tamam emmi. Keşke herkesin ev sahibi senin gibi anlayışlı olsa.
Oğlum herkes benim gibi olsa insanlar gül gibi geçinir giderler.